Ata Portföy Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı Batuhan Özşahin'le sohbet edeceğiz bu kez. Batuhan Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Hem küresel bir değerlendirme yapıyoruz bu bölümümüzde hem de tabii bu yoğun gündemde Türkiye'yi analiz etmeye çalışıyoruz olabildiğince. Şimdi dün de küresel tarafta tabii bu hafta Merkez Bankaları Haftası diyoruz ama en önemlisi Fed'in faiz kararıydı. Şimdi bir Fed'in ekonomik projeksiyonunu hatırlatmak istiyorum izleyicilerimize. Bu minvalde bir değerlendirme yaparız. Zannediyorum grafiğimizi de var arkadaşlar, ekrana getirirler. Detaylandırırız burada. Şimdi genel bir 2025 büyüme tahmini çizildiğinde %2,1'den %1,7'ye seviyesine çekildi. Değerlendirmeler arasında bu var. Çekirdek enflasyon beklentisi %2,5'tan %2,8'e çıkarıldı. Ki bu da önemli olacaktır. İşsizlik tahminleri %4,7'den %4,8 seviyesine revize edildi. Çok da kayda değer bir noktada değil bu anlamda. Yıl sonu politika faizi tahmini %3,9 olarak korundu. Ve tahminler Fed'in 2025'te tüm bu detaylarla beraber aslında 2 faiz indirimi olacak, 3 faiz indirimi olabilir mi sorularını da konuştuğumuz bir dönemde 2 faiz indirimi öngörmeye devam ettiğinin de sinyali verildi. 2 faiz indirimi noktasında biraz daha vurgulu bir açıklama yapılmış oldu böylece. Powell'ın mesajlarını da takip ettik. Ne kadar şahin olacağını, ne kadar güvercin olacağını, piyasalar etkisinin ne olacağını dün aslında tartışıyorduk. Biraz da olsa bir toparlanma emaresi geldi ABD borsalarına da dair. Siz neler söylersiniz? Bir taraftan da tabii Trump faiz indirimleri olmasının bir an önce çok daha iyi olacağını bir kez daha belirtti tabii tüm bunların ışığında.
Şimdi son 2-3 yıla baktığımızda özellikle faizlerin 2022'deki enflasyon şokundan sonra artırıldığı dönemde Amerikan ekonomisi aslında diğer tüm global gelişmiş ülke ekonomilerine göre çok daha iyi bir performans gösterdi. Yüksek faiz oranlarına rağmen ve özellikle 2024 yılında bence tüm ekonomistleri oldukça şaşırttı. Hem büyüme açısından hem de istihdam yaratma açısından. Bunun açıkçası baktığımızda 2025 yılında ilk iki ayda yavaşlama emareleri gösterdiğini şahit olduk. Burada da sene başında Fed'in herhangi bir faiz indirimi yapması beklenmezken yani geçen hafta itibarıyla 2,5 faiz indirimi fiyatlanıyordu. 2,5 ne demek? Yani iki tanesi kesin, üçüncüsünün de olasılığı yüksek şekilde fiyatlanmaya başlamıştı açıkçası. Fed gayet bence tutarlı bir şekilde son toplantılarındaki görüşleriyle birlikte faiz indirmede çok acele etmiyor. Ama bir yandan da tabii ki siyaseten Trump'ın Attığı adımlarla, özellikle tarifeler konusundaki attığı adımlarla enflasyonun önümüzdeki dönemde yükselebileceğine dair bir takım riskleri gördüğünü işaret ediyor açıkçası Fed. Önümüzdeki dönem ben Amerikan ekonomisindeki yavaşlamanın devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Fed de şu an itibarıyla bundan sonraki toplantısı 7 Mayıs'ta. 7 Mayıs'ta yapmayacak ama Haziran'daki toplantıda indirecekmiş gibi bir fiyatlama var. Piyasalar bunu yakından takip edecektir. Zaten baktığımızda doların bu gidişatı fiyatladığını görüyoruz 2025 yılı içinde. Ve bundan sonraki dönemde de ben doların özellikle Euro'ya karşı daha zayıf bir seyir içinde olacağını düşünüyorum.
Evet, şimdi tüm bunlar ışığında aslında özellikle Avrupa borsalarını biraz daha detaylı şekilde konuştuğumuz bir süreçte yaşıyoruz. Oradaki hareketliliği elbette bundan bahsediyorum. Ki bu haftayı incelediğimiz zaman biraz daha önceki haftalara nazaran biraz daha kayıplarla tamamlanacak bir hafta öngörümüz de var. ECB Başkanı Lagarde'dan da bir tarife açıklaması geldi aslında. Euro bölgesi ne kadar etkileyeceğine dair. Tarife uygulanması, %25'lik bir tarife uygulanması Euro bölgesi ekonomisini vuracaktır dedi. Benzer minvalde açıklamaların aslında bir yenisini de eklemiş oldu ve ABD burada misilleme yaparsa büyümeye negatif etkisinin artacağını söyledi. Bir taraftan da tabii savunma harcamalarına yönelik bir onay sürecinden bahsediyorduk. Tüm bunların ışığında Avrupa tarafındaki düşüş seyrini nasıl yorumlarsınız?
Şimdi Avrupa açıkçası sene başına göre baktığımızda herkesi şaşırtan bir performans gösterdi. Bunda öncelikli olarak tabii ki zaten çok zayıf giden bir Avrupa ekonomisi vardı 2024 yılında. 2025 yılı içinse çok fazla ümit olmayan bir yıl olarak başlamıştı. Ama Trump'ın attığı adımlar aslında biraz Avrupa ekonomisinin ve Avrupa ekonomi yönetiminin biraz
Hı hı.
kendine getirdi ve bununla ilgili daha önce Avrupa Birliği'nin başından beri olan dönemde hiç görmediğimiz bir harcama paketi kararı alındı.
Evet.
Bence burada en önemli gelişme bu olmaya devam edecek. Bu 2025 sadece 2025 değil, 2026 yılı içinde geçerli olacak.
Hı hı. Pekala.
Ben Avrupa borsalarının önümüzdeki dönemde Amerikan borsalarına göre daha iyi performans göstermeye devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle bu paketlerin etkisiyle beraber.
Peki.
Son baskıya devam ediyoruz. Ata Portföy Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı Batuhan Özşahin'le sohbetimize de devam edelim ve yönümüzü Türkiye tarafına çevirelim. Şimdi az önce de izleyicilerimize Batuhan Bey bir son dakika gelişmesi olarak aktardık. Tabii belli başlı önlemler geliyor yoğun gündem sonrasında. Hepsini tek tek açacağız sizinle ama güncel durumla başlayalım. Gecelik borç verme faizi %46'ya yükseldi. Açıklamalar da geldi. Bu noktada tabii sıkı para politikasına dair eğer enflasyonda belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda sıkı para politikası, daha doğrusu para politikası sıkılaştırılacaktır adımlarıyla beraber. Tabii bu açıklamalardan itibaren nasıl bir pozisyon aldı dolar TL, onu da bakmamız gerekecek. Aslında önümüzdeki döneme ilişkin bir projeksiyon çizmek adına. Bu açıklama gelmeden önce dolar 38 lira seviyelerindeydi. Sonrasında bu açıklamayla beraber 37,58'e kadar geriledi. Şu anda itibariyle arkadaşlarım birazdan gösterecek 37,93 seviyesinde de işlem görüyor. Tabii şimdiki etkisinden bahsetmenin ötesinde aslında bir durumdan bahsediyoruz. Nasıl etkileyebilir minvalinde? Önümüzdeki dönemle ilgili bu noktada bir projeksiyon çizebilir miyiz sizce?
Şimdi tabii dün sabah saatlerinde kurda yaşananlar büyük bir şok oldu herkes için. Çünkü Türkiye'de her zaman döviz kurunun yönü hakkında bize de en çok gelen sorulardan bir tanesi bu tarafta ve son 1,5 senedir aslında 1,5-2 senedir izlenen ekonomik politikaya inandığımız için ve bununla birlikte iyileşen temel dinamikler, yani başta cari açığın düşmesi ve ortada olan reel faizin yüksekliğiyle birlikte TL'nin güçlü kalacağına biz düşünüyor ve inanıyorduk tabii ki. Ve Türk lirasının hızlı bir değer kaybı için herhangi bir sebep olmadığını savunarak genel olarak varlık dağılımındaki önerilerimizi veriyoruz. Tabii 2013-2023 arasında da Türk lirasının çok ciddi volatil ve hızlı değer kaybettiği bir 10 yıl oldu ve bunun yarattığı bir takım travmalar var. Bu travmalarla birlikte herkes kur konusunda dünkü hareketi acaba devam eder mi sorusunu kafalarda tekrar tazeledi açıkçası. Kur tarafındaki en büyük sorun tabii ki kurun beklenenden hızlı hareket etmesi, izlenen ekonomik politikada Merkez Bankası'nın da enflasyonla mücadele de ki işini oldukça zorlaştırabilecek bir faktör ve en önemli faktör bence. Ve enflasyon beklentilerinin bozulma riskine karşı Merkez Bankası bugün gayet pozitif bir şekilde bence, ben beklemediğim ama pozitif bir adım olarak görüyorum bunu. Gerektiğinde tekrar para politikasını sıkılaştırabileceğini bu açıklamalarla ve aldığı kararla ifade etmiş oldu. Enflasyon
Peki Batuhan Bey, bu sıkılaştırma detayını biraz daha size aslında yorumlatmak isterim böyle bir süreçte. Bu sıkılaştırmanın sizin için anlamı nedir? Yani bundan sonraki süreçte faiz indirimi yerine bir pas geçme süreci mi daha mantıklı bir sıkılaştırma adımı olacaktır sizin nezdinizde aslında yapılacakların ötesinde yapılması gerekenlerden bahsettiğimizde, yoksa gerekli görülürse faiz artırımı dahi söz konusu olmalı mıdır böyle bir durumda?
Şimdi benim anladığım, dediğim gibi tam yayına başlarken geldi ama gördüğüm kadarıyla ben haftalık değil gerekiyorsa gecelikten ve daha yüksek, yani haftalığı aynı oranda 42,5'ta bırakarak gecelikten borç vererek yani sıkılaştırmayı sağlamış olduğunu söylüyor ve bir sonraki toplantıya kadar bence süreci böyle bu şekilde yönetecek. Çünkü önümüzdeki dönemde yani bir dün yaşananlar var. Bu hafta sonu ne olacak? İstanbul Belediyesi'ne kayyum atanır mı atanmaz mı? Bunun piyasalarda yaratacağı soru işaretleriyle ilgili volatiliteye karşı bence bu adımı attı. Bu bir de facto faiz arttırımı bence zaten. Ve dediğim gibi herhangi bir enflasyon beklentilerinde bozulmanın da bu şekilde önüne geçmiş olacak. Eğer piyasalardaki volatilite devam ederse bence bir sonraki toplantıdaki faiz indirim beklentisini ki aşağı yukarı bence piyasa 250 baz puanlık en azından bu hafta sonuna kadar bir indirim bekliyordu. Onun belki pas geçilmesi ve bugün aldığı kararla dediğim gibi haftalık değil de gecelik 46 oranıyla bir süre daha yüksek bir faiz
Hı hı.
oranıyla devam ediyor olacak. Bu da çünkü şöyle bir şey, baktığımız zaten bir Mart beklentilerinde yine hafif bir bozulma vardı. Bu taze meyve sebze fiyatları biraz yüksek seyrediyor. Şubat, Mart ayın, pardon, Mart, Nisan ayında iki ayda da toplam %5'e yakınlık bir enflasyon gelirse yılın 4 ayında zaten %12'lik bir enflasyona ulaşmış olacağız biz senelik bazda. Bu da Merkez Bankası'nın 2025 hedefinin yarısı demek. Bence biraz bu tehlikeyi de görerek sıkı durmayı tercih ettiler diye düşünüyorum. Evet, faiz arttırma haftalıkta belki tercih etmezler ama bu gecelik %46 oranıyla bir süre daha, belki önümüzdeki 1-2 ay daha devam ederek sıkı duruşunu sürdürecektir diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki şimdi tabii bu süreçle beraber, yani dün yaşadığımız gelişmelerle beraber yurt dışında da küresel medyada da belli başlı yankıları oldu durumun ve aslında genel kanı bu noktada çok özetle bugüne kadar aldığımız kazanımların, verilen meyvelerin aslında bir noktada tekrar sıfırlandığına dair değerlendirmeler geldi. Bu kazanımlar bir kayba dönüştü değerlendirmesi geldi. Bu sizin için çok sert bir açıklama mıdır baktığımız zaman sürece?
Yani tamamını geriye verdik diye bir düşünce, evet, bence biraz abartılı bir bakış açısı. Tabii ki yaşananlar, biz 2 senedir hiç siyaseti göz önüne alarak bir tahminde bulunmak zorunda kalmadık. Çok rahat bir dönemdi. Türkiye için çok alışılmamış bir dönem. Siyaset daha geri plandaydı açıkçası. Buradaki ekonomikteki makro gelişmelere göre görüşlerimizi belirlemeye çalıştık. Siyaset her zaman bir bilinmezlik yaratıyor. Özellikle yabancı yatırımcılar için tüm bu olanları anlamak, yorumlamak, daha sonra olabilecekleri anlamaya çalışmak zor olabiliyor. Yabancılar daha çok zaten son 2024 başından beri daha çok carry trade, yani sabit getirili tarafta kendilerini pozisyonlamışlardı. Hisse tarafında 2024'ün tamamında bir çıkış vardı. 2025'te de hisse tarafında hani geçen haftaya kadar çok önemli bir giriş olduğunu görmedik. Tam tekrar hisse senedi tarafındaki iyileşmeye inandıkları bir dönemde böyle bir gelişmenin olması bence bir kafa karışıklığına yol açtı. O yüzden ben yabancının bir süre yine kenarda bekleyip ne olup bitenleri anlamaya çalışacağını düşünüyorum. Bizim hisse senedi piyasası da daha çok artık geçmiş döneme göre yerli yatırımcıların daha ağırlıklı olduğu bir piyasa olmasına rağmen piyasadaki momentum her zaman yabancı girişiyle başlıyor ve devam ediyor. Yabancı girişinin azalması da bizim önümüzdeki dönemde Borsa İstanbul'dan beklediğimiz performansı biraz daha yatay bir hale getirebilir diye düşünüyorum açıkçası.
Evet. Evet. Pekala, bir kapanışa bakalım. Şimdi. Perşembe gününün kapanışını bu kritik iki günden sonra 9810 seviyesiyle kapatıyoruz. %0,50'lik Geri çekilmeyle birlikte. Arkadaşlarım tüm şirketlerin olduğu grafiği ekranlara getiriyorlar. Karışık bir görünüm var. Kayıplar ne kadar geri kazanılabildi? Aslında bugün en önemli gündemimiz bu olacak. Az önce Batuhan Bey de aslında yabancı yatırımcı tarafına güzel bir giriş yaptı. Oradan devam etmek isterim ama biraz şöyle baktığımız zaman ne noktada diye Altınay savunma tarafında zaten bir süredir oradaki Avrupa'dan gelen ivmelenmeyi de konuştuğumuz süreçte ve böyle bir günde orada %10'luk bir primden bahsedebiliriz. Tekfen Holding %9,98'lik bir yükselişle kapattı günü. Çelebi tarafında da %9'un üzerinde bir yükseliş var. Pasifik Lojistik'te %9'un üzerinde bir yükseliş var. Şimdi sektörel tarafa dair detaylara bakacak olursak burada da tabii özellikle lokomotif sektörlere değinmemiz gerekecek. Nasıl bir noktada diye. Bu taraftan baktığımız zaman teknolojide %3,92'lik bir primlenme var. Madencilikte %3'ün üzerinde bir yükseliş var. Tabii bu primlenme en azından kaybedilenlerin biraz kazanımı olarak da bugün değerlendirmek daha doğru bir aslında ifade olacaktır. Taş toprakta %1,62'lik bir yükselişten bahsedebiliriz. Sanayi tarafında %1,50'lik bir yükseliş var. Bunlara geçeceğim. Bunlara geçmeden önce aslında birazdan sektörel olarak da bakarız. Özellikle lokomotif sektörlerimiz mesela bankacılık nasıl kapandı? Ama ondan önce yabancı yatırımcı tarafından devam etmek istiyorum. Önemli değerlendirmeler yaptınız. Yabancı yatırımcının zaten bizler için ne kadar önemli olduğunu bir süredir konuşuyoruz. Sizin de aktarımlarınız paralelinde. 14 Mart haftasında son 15 ayın en yüksek girişi olmuştu aslında. Bundan bir önceki haftadan bahsediyoruz ama dün ve bugün artık denklemler değişmiş durumda. Üstelik CDS primimiz de bu yaşanan gelişmelerin hemen sonrasında 5 ayın en yüksek seviyesine çıktı ki yatırımcı için bu risk primi detayı tabii ki yabancı yatırımcı için özellikle önemli oluyor zannediyorum, değil mi? Bu kırılganlık toparlanma sürecinin nasıl bir öngörüde bakarız? Az önce birazcık özetlediniz. Ancak tabii zaten istediğimiz oranda olmayan yabancı yatırımcı girişi bundan sonra özellikle 14 Mart haftasında daha olumlu bir tablo aktarabiliyorken bundan sonraki süreçlere dair zannediyorum ister istemez daha olumsuz bir tarafta olacak. Ancak tabii şöyle de bir şey var. Bazı konuklarım yabancı yatırımcı girişinin de aslında konuştuğumuz kadar tırnak içerisinde tabii ki önemli olduğunu, en azından Borsa İstanbul'a katkısının belki de daha az olduğunu aktarıyorlar, aktarmaya çalışıyorlar. Yine tırnak içinde söylüyorum tabii bu değerlendirmeyi. Bu taraftan baktığımız zaman sizce nasıl bir durum olacak?
Şimdi sene başına aslında çok da iyi bir başlangıç yapmamıştı Borsa İstanbul. Hani Mart'ın başına kadar baktığımızda işte Özellikle hani bankacılık sektörü dışında bilanço beklentilerinin de çok iyi olmamasıyla birlikte ki yani dördüncü çeyrek bilançolarını bu süreç içinde gördük. Gerçekten karlılıklarda çok ciddi düşüşler var. Yani bir borsayı ya da satın alabilmek için en önemli faktör bir tabii ki makroekonomik stabilite ve öngörülebilirlik. Onunla birlikte her borsa için geçerli olan şirketlerin kar büyüme hızı. 2025 bunun için iyi bir sene olacakmış gibi gözüküyordu ve bunda da bankacılık sektörü dediğiniz gibi lokomotif sektör olarak öne çıkıyordu. 2024'e göre enflasyon muhasebesi uygulanmayan bilançolarda yaklaşık konsensus %45-50'lik bir kar büyümesi beklentisi vardı. O yüzden bankacılık sektörü de zaten bu 2025 yılında ciddi şekilde ayrılışmıştı sanayi şirketlerinden. Şimdi tabii ki bu iki günde oluşan ortam bir anda bankacılık sektörü görünümü içinde bir soru işareti oluşturdu. Burada sadece şeylere bakmayalım. Yani hisse senetlerinden konuşuyoruz ama tahvil piyasasındaki fiyatlamalar da çok ciddi oldu son iki günde ve biz Kasım ayı fiyatlarına geri döndük maalesef.
Hı. Evet.
Bu onun iki türlü etkisi var. Bankacılık sektörü ve bankacılık sektör hisselerine de etkisi var.
Ki burada bir araya gireyim. Şimdi kapanışta az önce grafiğimizi getirdik ekranlara, %8 üzerinde geri çekilme. Biraz daha toparlanma sinyali gösteren sektörler vardı ancak bankacılık hiç o noktada değil. Bu da bir işaret olabilir mi bizim için? Yoksa çok kısa bir değerlendirme mi olur dönem bazlı?
Yok, tabii kesinlikle katılıyorum. İşte dediğim gibi bankacılıktaki ana tema enflasyonun düşmesi, enflasyon düşmesiyle birlikte Merkez Bankası'nın faiz indirmesi üzerine kurulu bir temaydı ve bu da çeyreksel bazda her çeyrekte üstüne koyarak karların artması demek olacaktı. Şimdi biraz önce konuştuk. Merkez Bankası daha sıkı duruşunu devam ettirirse bu beklentiler törpülenmek zorunda kalacak. Tahminler belki aşağı çekmek zorunda kalacak. Dediğim gibi bu 2-3 günde karar verilecek bir durum değil ama şimdi önümüzdeki bu hafta sonu nasıl ne tip gelişmeler olacak? Sonra gelecek hafta sonundan sonra bir bayram giriyor ki ben kimsenin çok fazla risk almak isteyeceğini zannetmiyorum bu dönemde. O yüzden bankacılık sektörü bence zayıf görünümünü devam ettirir diye düşünüyorum. Bunu şu anda kısa vadede de terse çevirecek bir gelişme olması mucize açıkçası. Ama sektör rotasyonunun da başladığını bu iki günde çok çabuk. Çünkü para yöneticilerinin en önemli şeyi bu yeni Oyun planı içinde ne yapmamız diye gerekiyor diye. Evet, belki bankacılıktan çıkan paranın biraz daha sanayi şirketlerine veya işte bu faiz indirimine bet etmeyen sektörlere geçtiğini görüyoruz açıkçası. Hani burada Aselsan dediğim gibi savunma sektörü olarak biraz öne çıkıyor. Onunla birlikte işte Arçelik'e biraz ilginin olduğunu gördük. Bir rotasyonun önümüzdeki günlerde sektörler arasında olacağını görmeye devam edeceğiz bence.
Evet, şimdi yabancı kuruluşlardan da aslında peş peşe güncellemeler geldi bu noktada ve o güncellemeler arasında tabii pek çoğu revizyonların ve böyle bir sürecin aslında tabii ki olumlu yankılanmayacağını söylüyor. Bu cepheden baktığımızda da zannediyorum değerlendirmelerimiz bir süre daha negatife doğru çekilecek ama aslında özellikle Mart ayını baz aldığımız zaman Borsa İstanbul'da zaten programımız boyunca konuştuğumuz gibi küresel taraftan da beslenebilen, bunu olumlu fiyatlayabilen önceki dönemlerin aksine bir borsa görmüştük. Özellikle Avrupa'daki yankılar, fiyatlamalar nezdinde de borsa tarafındaki aslında akış buraya da yansımıştı. Şimdi bir taraftan böyle bir gündem aslında bir şekilde devam ediyor olabilir. Avrupa'daki gelişmeleri siz de biraz bahsettiniz, önceki bölümümüzde gözlemleyeceğiz. Küreselden gelen Türkiye için olumlu adledilebilecek tabii bu gelişmeyi çok baz alan ve bununla hareket eden bir süreçten öte Trump'la yapılan görüşmeler, önümüzdeki dönemde Nisan ayına işaret ettiğimiz önemli zirveler, görüşmeler. Bunlar toparlanmayı besleyecek ve bizi yine 11.000 seviyeler üzerine çıkartabilecek bir senaryo öngördüğümüz zaman çok optimist bir yaklaşım yapmış olurum peki. Orta küreselden beslenme sürecimiz nasıl değişti sizce?
Ama Cuma'ya kadar ben de sizle aynı fikirdeydim açıkçası. Tam rüzgarı arkamıza almıştık. Türkiye uzun zamandır görmediği sıcak ilgiyi Avrupalı yatırımcılardan da görüyordu. Genel olarak tüm yapılan yatırımcı toplantılarında özellikle yurt dışında da ilginin maksimum seviyede, son 4-5 yılın en yüksek seviyesinde olduğunu görüyorduk. Yani bunun girişi de zaten dediğim gibi son 1-2 haftada oldu. Türkiye'nin yeni bir hikayesi. Daha önce aslında sene başında düşünmediğimiz yeni bir hikayesi ortaya çıktı. Bu da işte NATO'nun kendi içindeki konumunda Amerika'nın biraz daha geri çekilmesi, Avrupa'nın Rusya'ya karşı kendini biraz daha yalnız hissetmesiyle birlikte Türkiye'ye biraz daha güveniyor olduğunun işaretlerini veriyor olması bir anda evet acaba tüm bu global karışıklık içinde Türkiye avantajlı bir durumda mı diye herkes değerlendirmeye başlamıştı. O yüzden para girişinin bence son 1-2 haftaki hızlanmasındaki en önemli sebep buydu.
Şimdi biraz dediğim gibi bekle gör olacaklardır. Yani ülkede neler oluyor, neler bitiyor, onu anlamaya çalışacaklardır. Siyaset bir konu değildi son 2 senedir.
Hı hı.
Ona rağmen almadık. Şimdi siyaset biraz karışmış gibi gözüküyor. Hani tamamen yorumlamak zor. Neler çıkacak bunun sonucunda.
Evet.
Ama hani önümüzdeki dönemde bir anayasa referandumu söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Yani 2025 için değil ama belki 2026 için.
Hı hı.
Daha sonra da bir seçim, o da 2000 belki 27'de olur. Hala 2 sene olmasına rağmen piyasalar bu tip dönemlerde neler olacağını tam kestiremediği için seçim ve işte herhangi bir oylama sonucu öncesinde risk iştahını düşürüp daha güvenli limanlarda kalmayı tercih eder diye düşünüyorum açıkçası.
Batuhan Bey, çok teşekkür ediyorum aktarımlarınız için. Kolaylıklar, iyi akşamlar.